Ichcha, neden konuşmuyorsun? Ha? Kızgın mısın? Ichcha, ne oldu?
Bugün çok geciktin.
Biliyor musun Ichcha'cığım, bugün önemli bir iş için dışarı çıkmıştım. O yüzden eve dönmekte geciktim. Ama...
Anne, e bak. Ben bütün okul hazırlıklarımı yaptım. Bu okul çantam. Ve bu da, bu da suluğum. Bak güzel değil mi? Anne, buna da paramı koyacağım. Ve bu da beslenme çantam. Ne güzel hazırlanmışım değil mi anneciğim? Anne, hadi sen şunu tut, ben sana su getireyim. Al anne, su iç. Ben zengin olduğumda büyük anne artık seni azarlayamayacak, öyle değil mi?
Ichcha'cığım, anneni lütfen affet kızım. Şey, okulun kayıt listesinde adın yoktu yavrum. Sen okula gidemeyeceksin kızım.
Ama neden anneciğim? İsmim neden kayıtlarda yok? Yarın gidip bakalım o zaman. Tapasya okula gidebiliyor. Ben gidemiyorum. Neden anne? Neden? Neden ben okula gidemiyorum? Söyle bana.
Hanımefendi haklıydı sanırım. Biz onlarla çok farklıyız bebeğim.
Anne, neden benim okula gitmeme engel oluyorsun? Bırak gideyim işte. Ben de zengin olmak istiyorum anne.
Ichcha'cığım.
Hayır. Önce sen bana neden okula gitmemi istemiyorsun? Onu söyle anne. Söyle bana lütfen.
Ağlama bebeğim.
Hayır anne. Hayır. Bırak beni. Bırak.
Bak, annem bana yeni kalemler almış. Al. Bir, iki, üç. Bu kalemler de senin için. Artık sen de okula gideceksin değil mi? Al bunları. Annem bir şey demez. Ben ona söylerim, merak etme.
Ama Tapu, ben bu kadar şeyi ne yapacağım ki? Ben okula kabul edilmedim Tapu. Benim adım listede yokmuş.
Ama neden?
Tapu hiç bilmiyorum. Ama annem okula gidemeyeceğimi söyledi bana. Anne.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे कोई।